Toprağın Evladı Dersu Uzala. Kurmaca bir karakter üzerinden doğanın zenginliği ve gizemi hakkında neler söyleyebilirsiniz? Ya da doğanın bu zenginlik ve gizemle aslında insana ne kadar önemli fırsatlar sunduğunu nasıl anlatabilirsiniz? Her şeyin ötesinde doğanın içindeki tüm unsurlarla bir canlı olduğu vurgusu gün gibi ortaya nasıl çıkar? Ünlü yönetmen Akira Kurosawa da tüm bu sorulara bir yanıt aramış. Kurosawa, doğanın sesini duyacağımız, içinde yaşıyormuşçasına hissedebileceğimiz sert ve soğuk bir iklimin ortaya çıkardığı sıcak ve samimi hikayesi Dersu Uzala filmiyle kendi cevabını vermiş. Bir Rus komutanı kaşif, botanik ve topografya uzmanı Vladimir Arsenyev bir grup askerle çıktığı keşif gezisinde Dersu Uzala ile tanışır. 1902 ve 1907 yılları arasında Dersu Uzala ile yaşadıklarını anlattığı aynı isimli kitabı 1975 yılında en önemli Japon yönetmen diyebileceğim Akira Kurosawa tarafından filme çekilir. Mançurya ormanlarında 1,5 yıl zorlu koşullar altında filmini çeker ve bu film Akira Kurosawa'ya 1976 yılında en iyi yabancı film Oscar ödülünü getirir. Hayatı dağlarda ve ormanlarda geçen Dersu, kapitan dediği yüzbaşı ve ekibine rehberlik eder. Fakat bu sadece fiziki bir rehberlik olmayacaktır. Yüzbaşıyla kurduğu bağ bir arkadaşlık bağından öte bir nevi öğretmen-öğrenci ilişkisine dönüşür ve yüzbaşıyı dağlardan şehre, ormandan eve uzanan bir yolda ruhi yolculuğa çıkartır. Dersu Uzala'nın tabiatla ilişkisi ona hükmetme ya da onu elde etme yerine onunla uyum içinde yaşama üzerine kuruludur. Doğa ve çevrecilikle ilgili klişe yorumlardan, sıradanlaşmış ezberlerden öte bir film olduğu kesin. Çünkü Dersu ateşle ve hayvanlarla konuşur. Bir kuşun neden öttüğünü, yağmurun ne zaman yağıp ne zaman duracağını, donmuş bir gölün uçsuz bucaksız yalnızlığında çıkan kar fırtınasında nasıl hayatta kalınması gerektiğini, bir ayak izine bakarak oradan geçen kişinin nasıl biri olduğunu bilir. Ormandan geçmesi muhtemel tanımadığı insanlar için odunlardan yaptığı barakaya erzak ve kibrit bırakır. Yediği etin kemiğini ateşe atan askeri azarlar. Ateşe et atmak kaybetmek, yarın biz gitmek başka insanlar gelmek, eti yemek der. Buraya kim gelir ki diyen askere nasıl kim gelmek, porsuk gelmek, sansar gelmek, karga gelmek, fare gelmek diye cevap verir. Dersu kırık Rusçası ve askerlerin anlayamadığı irfanıyla onları kendisine hayran bırakır. Ona göre tabiatta canlı cansız her şey bir adamdır. Dersu'nun yaptıkları ve söyledikleri bizi şaşırtıyor. Fakat bu şaşkınlığımız Dersu'yu farkında olmadan ilkel ya da gelişmemiş garip bir orman adamı olarak görmemizden kaynaklanıyor. Ancak asıl şaşkın olanın Dersu olduğu film boyunca hissediliyor. Çünkü eğlence olsun diye atış talimi yapan askerlerin bir cam şişeye ateş etmesini anlayamıyor. Neden ateş edip parçalamak, neden kırmak, ormanda şişeyi nereden bulmak diyen Dersu eğlence uğruna bir şişe kırmayı anlamıyor.
Kutu dediği evlerde yaşayıp oduna ve suya para vermemize şaşırıyor. Biz şehirli ve modern insanları, yani kanaati, elindekinin kıymetini, yaşadığı dünyada kendine emanet edilenin ehemmiyetini unutan insanı anlayamıyor. Yaşlı bedenine misafir olduğu yüzbaşının evinde ördek gibi oturmaktan yakınıp ormana dönmek istiyor. Filmin güçlü yanlarından biri de bu. Kurosawa'nın Dersu'yu yüceltip kahramanlaştırması yerine onun korkularını ve sona doğru trajikleşen hikayesini göstererek onun insani yönünü daha da kuvvetlendirmesi. Böylelikle Dersu ile aramızdaki makas kapanıyor, ona duyulan hayranlık film boyunca bir çember gibi kendimize ve yaşadığımız hayatlara acıma ve sorgu olarak dönüyor. Dersu'nun hayatına mal olan son model bir tüfek de Kurosawa'nın senaryosundaki küçük ama en etkili mesajı. Dersu gelişmiş ve yeni olana yeniliyor. Okula gitmeyen, kitap okumayan ama okumuş yazmış bir yüzbaşıyı kendine hayran bırakan Dersu'nun hikayesi bizim öğrenmek ve öğrendiklerimizle gelişip tabiata hükmetme üzerine kurulu hayatımızı sadece kendi hayatıyla yerle bir etmeye namzet. Onu sadece tabiatı bilen bir insan olarak değerlendirmek haksızlık olur. Çünkü tabiatta yaşamaya ilişkin bilgisinin yanında onu asıl üstün ve değerli kılan irfanı. Film boyunca hiç azalmayan mütevazılığı, yaptığı yardımları zaten olması gereken olarak görüp karşılığında bir şey talep etmemesi, kendisine para teklif eden yüzbaşıdan para yerine tüfeği için utana sıkına birkaç fişek istemesi, onun ruhunun ve insanlığının bizden üstün olduğuna sadece birkaç örnek. Menfaatin ve bencilliğin bizi veba gibi sardığı, maddiyatın maneviyatı satın aldığı, doğayla iç içe olmak için yüksek güvenlikli sitelerde, beton yığınlarında yaşamak zorunda olduğumuz hayatımıza derin ve keskin bir uyarı. Dersu Uzala.